Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde.
Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde, Yılmaz yürür
bu Türk genci.
Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla Yılmaz yürür
bu Türk genci.
Ahdettim, yemin ettim dönmeyeceğim geri. Gidiyorum yurdumun çok uzak diyarına. Cehalet cinlerinin cirit oynayan yeri, şimdi beni bekliyor, bakıyor yollarıma. Okulumu açarak talebelerimle bol irfan vereceğim ilme susamışlara. Ama yılmayacağım, dökülsem de ne olacak? Yılmazlarda nide var bu yurt için başında. Bilgiyi kafalara perçinleyebilirsem, gelecek günlerimi mutlu görebilirim. Yurdun evlatlarını tüm okumuş görürsem, işte ruhum o zaman rahat ölebilirim.
Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceği. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim.
Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde Yılmaz yürür
Bu Türk genci.
Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla Yılmaz yürür
Bu Türk genci.
Kolum, kanadım, lafım bilgi,
Ahdettim, yemin ettim dönmeyeceğim geri.
sevgi.
Gidiyorum yurdumun çok uzak diyarına. Cehalet cinlerinin cirit oynayan yeri, şimdi beni bekliyor, bakıyor yollarıma. Okulumu açarak talebelerimle bol irfan vereceğim ilme susamışlara. Ama yılmayacağım, dökülsem de ne olacak? Yılmazlarda nide var bu yurt için başında. Bilgiyi kafalara perçinleyebilirsem gelecek günlerimi mutlu görebilirim. Yurdun evlatlarını tüm okumuş görürsem işte ruhum o zaman rahat ölebilirim.
Bende bitmez coşar sevgi, memleket sevdasıyla Yılmaz yürür bu Türk genci.